Arkadaşlar hepinize selamlar. Arkamda Citroen C5 görüyorsunuz ama bu C5 şöyle bakın özel bir C5. Süspansiyonları yağlı ve aşağı inip kalkabiliyor. Bu 2.0'lık modeli. Bu arabayı sizlere bugün inceleyeceğim, anlatacağım, sürüşünü yapacağım, pov sürüş yapacağız. Vallahi çok eğlenceli olacağını düşünüyorum. Gördüğüm anda bayıldım. Hadi gelin incelemeye geçelim ama öncelikle kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu bölümleri kısa tutuyorum sizler için. Sizler sürüşü daha çok seviyorsunuz. Hemen başlayalım. Bu arabayı çok merak ettiğinizi biliyorum. Yine böyle sevilen ve alınmayan bir araba. Karşınızda Citroen C5. Bakın ne kadar basık görüyor musunuz? Bu araba orijinal bir araba ya. Hiçbir şey yok. Mükemmel duruyor. Exclusive paket en dolu versiyon. Şöyle dışarıdan ben sizlere arabayı hemen göstereyim. Gördüğünüz üzere böyle basık halde de gezebiliyorsunuz. Ya orijinal bir şekilde basık olduğunu düşünün bir arabanın. Jantları bu arada. Jantların orijinal mi? Her şey orijinal değil mi arabanın üzerindeki? Bu kuş pislikleri falan da <laughs> kirli orijinal. Şu an yıkamaya fırsatımız yok ama hani yıkarsak sonunda sizlere gösteririm, eklerim. Bakın şöyle C5 Exclusive olarak da etiket yapılmış. Ya duruş falan çok güzel. İşte bu arabalar çok fazla satmıyor. Biraz bagajını açabilir miyim? Şöyle bagajını da küçük size göstereyim. Bakın zaten dolu dolu. Yeterli ama çok fazla büyük değil aslında. Büyük bir araba olmasına rağmen çok aşırı büyük değil. Kapanırken de biraz plaka ses yapıyor. Şöyle aracın duruşuna da bir bakın. Gayet hoş. Jantların kaç inç? 245 40 R19 arkadaşlar, orijinal bir jant olarak 19 koyulmuş. Bakalım konforu nasıl olacak göreceğiz. Şimdi arabanın içine geçiyorum. Size pov görüntü yapıyorum. Bu arada sunroofumuz da var. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar geçelim bakalım. Arkadaşlar koltuklarda hafıza var. İlk fark ettiğim şöyle malzeme kalitesine bakayım, gayet güzel. Abi alacağım eninde sonunda böyle bir arabaya. Bakın her yer deri. Dokundunuz. Direksiyon tabii ki artık kendinden geçmiş. Ancak içerideki trimler falan gayet iyi. 180 binde bir araç ve koltuklarda herhangi bir zarar yok. Navigasyon var tabii bunlarda dolu paket olduğu için. Evet arkadaşlar sürüşümüze şimdi rahat rahat başlıyoruz. Yağ seviyemiz iyiymiş. Citroen'imize 2.0 motorumuza can veriyoruz. Kaç beygirdi abi bu? Bilmiyorsun.
Bilmiyorum abi.
Çok güzel, ben de bilmiyorum. O yüzden altına yazacağım arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz üzere çok garip bir direksiyonu var. Farklı bir direksiyonu var. Direksiyonun göbeği oynamıyor. Bakalım kullanışta bu nasıl bir etki yapacak? Hani böyle kötü hissettirecek mi bilmiyorum. Şu an basık olduğumuz için biraz vuruyor galiba değil mi? Hemen bunu yükseltelim. Yükseltme tuşlarımız da burada. Şöyle. Bunu ben dışarıdan da size görüntülerini eklerim. Şu anda ekranda gösteriyor.
Evet, en yüksekte.
Yasak işlem diyor. Ne yaptık yasak?
Şey olduğu için şu anda hareket halinde olduğumuz için.
Yükseltmiyor mu hemen?
Evet.
Evet, 2.0'ın o hissini şu anda alabiliyorum. Şuna baksana nasıl gürüldüyor ya. Cidden bunlar böyle keyifli arabalar. Evet, şu anda iniş sürüyor. Şu an arabayı indiriyor. Ekranda sürekli bir şeyler yapıyor vallahi araba kendi kendine. Zaten şu anda şeyi hissediyorum, böyle süzülmeyi hissediyorum. Hani siz de fark ediyorsunuzdur böyle arabanın her tarafı ayrı oynuyor böyle. Çok farklı.
<laughs> Nasıl gidiyor bu ya? Ama böyle horuldu horuldu gidiyor. Sanki Amerikan araçlarında olur ya böyle gür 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 gider.
Evet. Hissettiriyor.
Virajda nasıl peki? Belki de gireceğimiz tek virajlardan biri. <laughs> Süper. <laughs> Daha önce oldu mu böyle bir şey?
Yok, ben yani birçok viraja girdim de tabii belki seninki gibi girmedim hani.
<laughs>
Güzeldi ama hoşuma gitti benim de.
Süper.
Arabanın limitlerini öğreniyorsun tabii.
Ya şu an var ya keyfe geldim abi. Zevke geldim. Keyfi bırakın. Süper oldu ya. Her şeyimiz tam değil mi arabanın?
Aynen.
Arkadaşlar yani uzun zamandır bu biraz önce yaşadığım şeyi yaşamamıştım, öyle söyleyeyim. Araba güçlü ve yerinde duramıyor, öyle söyleyeyim. Konforlu bir şekilde yanladık ya, bildiğim böyle hani yaylana yaylana <laughs> yanladık. Bu video 100.000 izlenir, tamam. Artık <laughs> bu saatten sonra. Şimdi navigasyonumuz var. Ekranımız eski de olsa biraz da sana dönük yapmışlar ekran arasında. Normalde hep sürücüye dönük yaparlar.
Sürücüye dönük olması lazım, evet.
Evet, sana biraz döndürmüşler onu ama gene de ekran olması güzel bir şey. Tabii bu araba 2010 model bir araba. Viteslerin geçişleri de bu arada hiç hissettirmiyor, onu söyleyeyim. Şöyle hani vurma, etme, sarsıntı herhangi bir durum yok. Haritamızı bir görelim. Bu şey ya, TomTom galiba. TomTom'a benziyor. Aslında güzel bir ekran görüntüsü var. Kalitesi falan hoş. Ekran görünebiliyor. Sadece bana döndürseler ben daha rahat gördüm. Şu an büyük ihtimalle sen net görüyorsun ekranı.
Evet, ben daha net görüyorum.
Burada hızlı bir şekilde ayarlayabiliyorsunuz Citroen'in bölümleri. Çift taraflı klimamız var tabii ki. Mesela elektrikli el frenimiz var. Kar ve spor modlarımız bulunuyor. Bu arada hiç spor modunu almamıştım. Şimdi bir spor modunu alayım. Onu da bir görmüş olalım. Süspansiyonlar da aynı şekilde sport alabiliyoruz.
Tabii.
Mesela ne kadar fark ediyor onu merak ediyorum. Bir aktif ettim şu anda.
Sportan da çok sertleşiyor araba.
Sport alınca tabii.
Ama şunu söyleyeyim. Maşallah araban çok güzel abi. Yani nazar değmesin hani videodan sonra arkadaşlar sizde. Çünkü bu arabaların nazar değdi mi şoförüne de bir nazar değiyor yani. Şu an sport aldığım için de vitesi yüksekte tutuyor. Ben sese bayıldım ya. Uzun yolda falan da böyle çok tatlı olur. Bayır çıkarken böyle gazladım mı hafif hafif hırıldar arkadan. Ya sportta sadece vitesi uzun süre tutuyor. Ben onu sevmiyorum ya. Ben daha böyle sakin gitmeyi, yani vitesin böyle yavaş yavaş atmasını daha çok seviyorum. Bu arada direksiyonun göbeğin durması herhangi bir şeye etki etmiyor. Kötü de hissettirmiyor yani.
Yo yo, alışıyorsun ya zamanla.
Evet. Ben direkt bindiğim anda yanladık işte, herhangi bir sorun olmadı.
Evet.
Sunroof'u bir kapatmak istiyorum. Böylece hem sessizliğini de bir görelim en azından. Camlarımız hepsi kapalı. Gayet güzel. Sadece şuralardan bir rüzgar sesi geliyor. Niye geliyor acaba? Ancak öyle motorun ne çok gürültülü ne böyle yol sesi bak. Yol sesini çok fazla almıyor. Normalde 19 jant bu hızlarda daha iyi yol sesi yapar. Ama yol sesi öyle abartılacak seviyelerde yok. Neredeyse duyulmuyor. Süspansiyonumuzu yumuşağa aldım. Biraz daha rahat edelim. Hafif böyle süspansiyon vurma yapıyor eğer ki spor alırsanız.
Yol bizim.
Yani 19 jant olmasının şeyi de var.
Ama bak 19 janta göre şu an çok iyiyiz.
Evet, çok rahat.
Çok çok iyiyiz. Benim arabaya 19 taksam böyle tangur tungur her yerden geçerim, öyle söyleyeyim. Ön park sensörümüzü gördüm biraz önce. Arka park sensörümüz var. Ayrıca ekrandan bunu da takip edebiliyorsunuz. Yani 2010 senesine göre güzel, gayet hoş özellikler. Göğüs biraz yapısı farklı. Ayaklarınızın rahat girmesi için mesela göğüsü buraya böyle derinlik yapmışlar. Onu fark ettim. Göğüs yapısı biraz böyle asimetrik. Normalde hep alışırsınız. Ekran ve panel dümdüz aşağıya iner. Ama burada her şey farklı farklı yerlerde. Havalandırmayı oraya koymuş. İki tanesini birden. İki tanesini buraya koymuş. Yani hiç oran herhangi bir şey yok. Direksiyon çok yumuşak ve böyle hissediyorsunuz direksiyonu. Araba kontrolünüzden kaçmıyor. O bir kesin. Aynamızda kararma var. Bu arabada aslında olmayan özellikler sadece şerit takip, işte çarpışma önleyici, bu tarz yeni tip özellikler. Geri kalanında her şeyi, bütün ihtiyaçlarınızı karşılayacak özellikler mevcut. Ekranlar aslına bakarsanız böyle hayaleti andırıyor. Çoğu ekran, 3 tane ekran olduğu için güzel hissettiriyor sizlere. Yakıtı nasıl peki bu arabanın? Ümran sana sorayım.
Yakıtı basmazsan iyi.
<laughs> Dayanamıyorsun ama değil mi?
Ama dayanamıyor. Kesinlikle dayanamıyorsun.
Uzun yolda biraz daha az yakar bu arabalar. Mesela 5 lirayla falan 120-130'da gidersin diye düşünüyorum.
Giderim, evet gidiyorum. Ama ben bu arabaya binince yani 120-130'da gitmek istemiyorum.
Değil mi? Fark ediyor yani. O yüksek hızlarda bir de bu tarz arabalar hissettirmiyorlar hızlı olduğunu, gittiğini anlamıyorsun.
Evet. Yok, evet.
Şehir içinde ama gene 7-8'leri görürsün diye düşünüyorum.
Yakar.
Yakıt. Peki buradan sağa gireceğiz.
Sağa doğru gidelim.
Tamam. Buraları pek bilmiyorum arkadaşlar. Beykoz civarında geziyoruz zaten, siz bilirsiniz. Kullanması ama şey ya böyle keyifli, hatta Mercedes kullanıyormuş hissi veriyor. Şimdi Mercedes'lerde böyle dönerken hafif yatar, böyle kıvrılır, böyle hissettirir sana. Aynı o Mercedes hissini bu arabada alıyorsunuz, onu söyleyeyim. Çukurlardan geçtiğinizde pıtır pıtır geçiyor. Yani bu arabanın altında 16 inç bir jant olsa acaba nasıl olurdu? Ya hayal edemiyorum ya. Böyle bir süspansiyonla bir 16 inç jant, bol bol böyle yanaklar. Yani bu Citroen C5'e yakışan en güzel renk siyah. Bunu güzel böyle dışarıdan göstereceğim sizlere. Pastasını, cilasını yapacaksınız. Böyle keyifle bineceksiniz. Bir yere mekana gidip oturtacaksınız arabayı. <laughs> Senin böyle arabalarla fazla alakan yok herhalde Ümran.
Ben evet ya ben çok fazla
Size 2.0 olsun, arabanın tekeri dönsün.
evet araba hissettirsin bana yeter ya.
Tamam. Yine o biraz önceki zorlu virajlardayız. 70'te gidiyoruz. Aslında hissetmiyorum 70'te gittiğimde. Önden tabii, önden açıyor bastığınız anda. Lastiklerini çok merak ediyorum ya. Bir lastiklerine bakacağım. Bu araba aslında şunu hissettiriyor. Yani kalkışta çok hızlı değilim. Uzun yolda böyle tatlı tatlı hızlanırım gibisinden hissettiriyor bana. Burada şu işaret nedir? P dediği. Park sensörünü iptal mi ediyor bu?
Olabilir.
<laughs> Sen de bir ya.
Bana sorma.
Ümran şunu soracağım.
Abi bana temel özelliklerini sorma.
Direksiyon nerede Ümran?
<laughs>
Abi senden ne zamandır bu araba?
6 ay oluyor.
6 ay.
6 aydır.
O tuşu belki de ilk kez görüyor olabilir misin acaba?
Yok abi, görüyorum da ben işim olmayan tuşlara evet basmıyorum yani.
Ha, diyor, kurcalamıyorsun. <laughs> Arkadaşlar şunu fark ettim, adamlar dörtlüyü yolcuya vermişler. Yani <laughs> acil bir durum olduğunda dörtlüyü yolcu basıyor.
Bir şey daha yolcuya vermişler, onu da söyleyeyim sana.
Nedir abi?
Telefon tutacağı
O nerede?
şeye bas, şey yapamıyorsun, kuramıyorsun.
Ha, buraya takamıyorsun, bu tarafa takıyorsun.
Şey, evet, takam girmiyor. <laughs> Evet.
Navigasyonu kontrol etsin diye. Bu arada döndüğümüz yeri gördün mü? Dev gibi bir arabayı nereden döndürdük? Bunun nasıl tekeri dönüyor? Yani çok rahat döndük oradan. Tek sefer dönmez diye düşünüyordum, öyle söyleyeyim. Yok ya, bu göbekli, hani göbek hiç rahatsız etmiyor. Kornası şurada. Merak ettim kornayı. Biraz güçlü bir kornası var. Ne diyor? Aa, bir dakika, biz bu tuşun ne işe yaradığını bulduk. Araba kendi kendine park ediyormuş, haberin yok. Kendi kendine park etme sistemi var bu arada, evet.
Otomatik var. Evet.
Allah'ım ya, şaka gibi ya.
Ben aslında biliyordum da senin bunu bulman için sana şey yaptım.
Değil mi? Aa, teşekkür ederim Racim. <laughs>
Tebrik ederim. <laughs>
Araba <laughs> buldu vallahi, helal olsun, çok güzelmiş. Evet, buradan dönemeyeceğiz. Şöyle geri vitesimizi bu şekilde. Otohold var mı bu arabada? Var. Gayet güzel. Vites seçicisi biraz farklı tabii ki. Bir de tabii eski araba olduğu için böyle telefonunuzu koyabileceğiniz çok fazla yer yok. Artık yeni arabalarda bunları hep planlıyorlar.
Aslında var da eski telefonlar bu kadar büyük olmadığı için sığıyordu aslında.
Aslında doğru söylüyorsun. 2010 yılında ne vardı abi?
3G vardı. 3G vardı, evet.
3G. 3G buraya sığar, doğru söylüyorsun bak. Tam oturur. Burada bir tuş yok. Aslında buralarda ne geliyor acaba? Bunların daha dolusu var demek ki.
Evet, ben merak ettim aynen. Ben de öyle düşünüyorum oraya onu koyduklarına göre.
Ya bazı ülkelerde bunu makam arabası olarak, yani Fransa'da falan kullanılıyormuş diye biliyorum. Kasisten geçtik, gene öyle çok fazla bir hissiyat olmadı. Sesi duyurayım sizlere. Ya ikisi tabii dizel sesini duyuyorsunuz ama arkadan böyle gürül gürül ses de geliyor. Gayet güzel. Ben sizlere şimdi güzel bir dışarıdan göstereyim arabayı. Arka koltuğunu göstereyim. Bu arada manzaramız da mükemmel. Beykoz'da sosyal tesisler adında bir yerdeyiz. Gayet güzel bir ortam var. Turbonun sesini duymuşsunuzdur diye düşünüyorum. Hadi birazdan görüşürüz. Aracı bindiğinizde araç koltuğu size göre ayarlıyor. Bakın şimdi biniyormuş gibi kontağı yarım yapacağım. Bakın. Koltuk kendini ayarlıyor. Koltuk ısıtmamız mevcut. Masajımız mevcut. Ben bunu nasıl görmem? Ümran, bu arabada masaj varmış ya.
Var abi.
Hiç söylemiyorsun kardeşim.
Abi sormadı ki.
O kadar gezdik ya. Arkadaşlar masajı nasıl görmeyiz ya. Bakın elektrikli koltuğumuz.
Bir sürü ayarı var. Böyle. Bakın sadece şu bölümü oynattığı da oluyor. Görüyor musunuz? Sadece üst tarafları oynatıyor. Aynı şekilde belinizi şişirebiliyor. Ya koltuk mükemmel. Öyle söyleyeyim sizlere. O kadar rahat ki. Şu genişliğe bakar mısınız? Ya bu arabada Mercedes konforunu hissettim ben, size onu söyleyeyim. Mercedes'in o yumuşaklığını hissettim. Sadece amortisörlerden biraz böyle gürültülü çalışıyor amortisörler ama geri kalanında o yumuşaklık Mercedes yumuşaklığı. Hareketler Mercedes hareketli. Öyle söyleyeyim sizlere. Kullananlar zaten yorumlara yazacaktır. Bu arabayı seven, kullanan çok fazla grup var. Malzeme kalitesi yumuşak demiştim zaten sizlere. İçerideki görüntü bu şekilde. Burada bir göz var. Bakalım bu neymiş? Evet, burada bir küçük göz yapılmış. Şöyle motor çek. Bakıma 18.600 kalmış. 182.000 kilometrede bir araba. Yani bir de şuna bakın. Şimdi bu araba 182.000'de ve ya deri de kırışık sadece şurada var. Mükemmel bir durum ya. Şurada var. Bu bindiği taraflarda da yok daha. Bu tek burada olmuş. Diğer taraflar tertemiz. Öyle söyleyeyim sizlere. Böyle kalması, böyle korunması mükemmel. İçeride sizlere tüm detayları gösterdim diye düşünüyorum. Mükemmel duruyor. Spor tuşu bu. Buna bastığınızda süspansiyonlar sertleşiyor. Buna bastığınızda ise vitesler biraz daha geç atıyor. Şöyle bir cebi mevcut. Zamanına göre mükemmel bir araba yapmışlar. Baksanıza kolçak nasıl kalkıyor. Hop öne çıkıyor, hop buraya kalkıyor. Garip bir kolçak yapmışlar. Yani kolunuzu şöyle koymanız için yapmışlar önce. Gerekirse de kaldırın diyor. Sunroofumuz manuel perdeli. Şöyle açıp kapatabiliyoruz. Hadi gelin artık arkaya geçelim. Evet, arkaya geçtiğimde ise durumlara bakalım. Ön tarafta ben gene rahat rahat oturuyorum. Bakın bacak mesafemiz şöyle 2-3 parmak. Arka taraf böyle aşırı geniş değil. Ön tarafta biraz daha kısa boylu biri olursa daha iyi olur. Ama arka taraftaki malzeme kalitesi yine aynı devam ediyor. Herhangi bir düşme yok. Hiç malzemeden çalma yok. Şöyle perdelerimiz var. Mükemmel tabii ki. Havalandırmalara bakın. <laughs> Havalandırmaları buraya değil, buraya koymuşlar. Bunu daha önce C5'te görmüştüm. C5'in 1.6 versiyonları da var. 1.6 dizel, onlara da binmiştim. Kolçağımız var. Kolçak şu anda emniyet kemeri takılmış, açamıyorum. Yani baş mesafeniz de iyi. Öyle çok şey değil ama ben hani büyük bir araba. Tabii ki eski arabalarda biraz daha bu verimlilik konusunda tabii ki sıkıntılar vardı. Arabanın boyutu büyük ama içeride geniş olmuyordu. Gene de ideal, rahat edebileceğiniz bir şekilde gidebilirsiniz. Koltuklar çok yumuşak ya. Koltuklar, bayıldım koltuklarına. Burada bir şey var. Evet, şöyle bir saklamışlar, güzel saklamışlar, hiç belli olmuyor. Arka taraftan ön göğsün görünüşü de bu şekilde. Bence efsane bir sürüş oldu arkadaşlar. Sürüşü beğendiniz mi bilmiyorum. Şimdi sizlere arabanın böyle inip kalkmasını göstereceğim. Arkadaşlar şu anda araç ortada. Yükseltelim arabayı. Arkadaşlar şu anda aracın yükseldiğini görüyorsunuz. Biraz ağır ağır yükseliyor sonrasında ama böyle sanki şu an surlar kadar yüksekte oldu, öyle söyleyeyim sizlere. Umarım anlaşılıyordur. Şöyle dar bir yerdeyim biraz. Bakalım bu şekilde giderken nasıl gözüküyor. Baksana şu an bildiğin SUV ya. <laughs> Çok garip gözüküyor. Yandaki arabalara bakın. Yani yanda bir hani Mokka'dan daha yüksek hale geldi.
Tarlaya, bahçeye girersiniz öyle söyleyeyim. Şu yükseklik farkına bakar mısınız? Biz şu an Volvo ile aynı seviyedeyiz. Evet. Arkadaşlar şu anda aşağıya doğru iniyor. Fark ediyor musunuz? Hop, hop, bak şu an çok hızlandı. <laughs> Bir anda indi. Süper.
Önce önü indiriyor, sonra arkayı.
Evet, süper oldu şu anda. Şu anda arkası havada kaldı. Ön taraf aşağıda. Tam böyle apaç pozisyonda büründü araba. İlk kullananların yaptığı gibi. Şu anda oturuyor. Ama araba şimdi gözüküyor ya. Orijinal xenon var arkadaşlar. Bunlar sonradan ısınıp böyle beyazlayan farlar oluyor. Sislerimiz sarı halde. Artık ben videoyu kapatıyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Benim için çok keyifliydi böyle bir arabayı görmek, böyle bir arabayı tanımak. Kısa da olsa sizlere anlatmaya çalıştım. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Ümran, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
<laughs> Rica ederim. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar şimdi size şöyle motorunu göstereyim. 2.0 HDI. Burası LDS. Ha, bu yağın işte bu süspansiyonun yağı bu. Yükselip alçalmasını sağlayan soğutma suyumuz burada. Yükselmesini alçalmasını sağlayan kafalar da burada arkadaşlar. Bunlar yardımıyla araç yükselip alçalabiliyor. Aynı şekilde sol tarafta da var o. 2.0'ın tadı çok başka. Amortisör yok bu arada kaputta.